Bu videoyu böyle çekeceğim. Çünkü insanların böyle iyice kendini odaklaması lazım konuya. Daha doğrusu o Ros ve de Pu'nun çocuklarına. Şimdi normal insanlar bir şey anlatınca anlıyorlar ama maalesef ki ülkemizi bir orospu çocuğu istilası altında olduğu için bunlara ne yapacaksın? Analarını götten sikercesine bağıracaksın. Sikercesine böyle bağırta bağırta anlatacaksın. Şimdi sevgili orospu çocukları, onlara sesleniyorum. Bakıyorsun yorumlara, tamam bakıyorsun yorumlara. Sen mesela bir şey anlatıyorsun ya. Mesela örnek veriyorum, bir şey anlatıyorsun. Diyelim ki dedin ki örnek veriyorum ben 100 kilo kaldırdım. Adam geliyor ya saçmalık ya şöyle ya böyle falan filan. Bunların hepsinin amacı ne biliyor musun? Yaptığı yorumda kendi aç dünyasını, aç dünyası derken zavallı dünyasını ifşa ediyor. Yani herif, tamam mı? Tekrar tekrar söylüyorum. Anasına sıçıldığına pişman. Anası bakmış amına koyayım boklar içerisinde analdan fırlatmış. Analdan fırlattığı için de tamam mı? Çocuk bildiğin orospu çocuğu, tamam mı? Babası geri yollayamıyor. Anası iade edemiyor. Düşünüyorlar düşünüyorlar ne yapalım? Yapacak tek şey var, teselli bulacağız. Ah yavrum sen şöylesin, ah yavrum sen böylesin diye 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 nesli orospu çocuğuna çevirdiler. Vay efendim ben yaşamadım oğlum yaşasın kızım yaşasın diye zırvalıklarla falan filan çocuğu da orospu çocuğu yaptılar, kızı da orospu yaptılar. Anladın mı? Memleket bitti yani. Dünya orospularla doldu. Anladın mı? Yani kadın neredeyse diyecek ki kendisi gangbang yapamadı, tamam mı? Gangbang grup halinde yapamadı. Bari kızı yaşasın diye, tamam mı? Neredeyse ona teşvik edecek. Vardı benim eski mahallede bir tane orospu kadın vardı, tamam mı? Kızını resmen orospu diyor diye. Resmen orospu diyor diye. Bildiğin pazarlıyordu resmen ya. Düşün yani öyle aşağılık insanlar var bu dünyada. Ya. E işte bu bize yorum yapanlar da bizi anlamayanlar da bunlar gibi çocuklar yani, anladın mı hani? Kadın kızını severken diyordu bu ileride diyor çok büyük bir orospu olacak ha diyordu. Lan düşünsene ya, böyle bir şey var mı ya? Lan böyle bir şey var mı lan? Lan aradan 3-5 sene geçti, tamam mı, kız biraz büyüdü, baktım kızı hallediyorlar, gittim annesine söyledim, dedi ki olsun kızım alışsın dedi, ne olacak dedi. Ha düşünebiliyor musun? Böyle zihniyetler var ülkede. Biz bunu söyleyince, dile getirince insanların bazıları şaşıyor. Bu şaşanlar kimler biliyor musun? Görmeyenler, bilmeyenler. Ama bu bahsettiğim kızın bir de erkek versiyonu var yani orospu çocuğu olanlar, anladın mı? Hani bunlara bir şey anlatamıyorsun. Doğruyu anlatamıyorsun. Sen çık desen ki ayran beyazdır, yok diyor siyahtır. Sen desen ki siyahtır, aa aptala bak ayrana siyah dedi. Yani tam bir mala orospu çocuğunun önünde gideni. Böyle insanlarla aynı memlekette değil aynı dünyada bile yaşanmaz. Gelelim Cenk'le ilgili olan olaya. Şimdi diyorlar ki işte sen çok video yaptın. Ey orospunun çocuğu. Bunu söyleyen herkese söylüyorum. Ey anası götten sıçmış olan orospunun çocuğu. Sen benim bu yaptığımın çeyreğini yapsaydın ananı değil 7 sülaleni otobana götürür komplesini siktirirdin. Orospunun çocuğu. Tabii ki de adam çıkıp gerçekleri söyleyecek. Bu bir. İkincisi senin o savunduğun o Cenk var ya, o Cenk. Hayatı boyunca, tamam mı? O kariyer boyunca yani o olay boyunca bir tane bana vurmuş. Bak bir tane diyorum ya, 1,5 bile değil, bir tane vurmuş. Onu da kahpece polislerin perdelemesiyle kavga esnasında değil yani, anladın mı? Hani Kavgayla alakası olmayan bir esnada, tamam mı, kalleşçe yapmış ama adam ona rağmen o kalleşliğini bile defalarca kendini yırta yırta 50 yerde söylemişken ben tutup da mesela, tamam mı, o kalleşliğe rağmen ayağa kalkıp adamı hoşaf etmişsem ben senin tabii ki anana sokarcasına bunları anlatacağım tabii amına kodumun çocuğu. Gelip yorumlarda ananı sikiştirmene gerek yok ki. Yani sen yorumlarda geliyorsun bacını sikiştirircesine ifşalıyorsun ya kendini böyle bir orospu çocuğu. Direkt senin ananın amına koyuyorum ya. Böyle takıyorum şu tamam mı, bacının amına sokuyorum. Anladın mı baba? Heh. Avradını siktiğimin çocukları. Memleketin içine ettiniz lan siz. Ya abi konu dön dolaş nereye geliyor biliyor musun? Konu dön dolaş Allah'a geliyor ya. Ben Allah'a sitem edince diyorlar ki sen sitem ediyorsun. Şimdi size bir misal vereyim. Bak kendiniz haberimi net bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi bir şirketi düşün. Bir şirketi düşün. Şirkette mesela bir sürü mesela, tamam mı, sağlam adamlar var. Şirkette ayakta tutan canavar gibi canlı, akıllı, zeki, çalışkan insanlar var. Sen o şirkete örnek veriyorum yapmak için ana hayatın mahvolmuş, tamam mı? Orada bu iyi insanların yanı sıra birkaç tane de böyle orospu çocuğu, hiçbir işe yaramayan, ortalıkta böyle mal gibi gezip senden maaş alanlar var. Şimdi sen bunları kovmayıp da tamam mı ne yapacaksın? Bunları kovmuyorsan sen zaten geri zekalı bir konuma düşüyorsun. Anladın mı? Hani sana zarar veriyor, şirketine zarar veriyor, etrafa zarar, komple zarar veriyorsa ya bunu sikeceksin abi, koyacaksın, bunu kim idare eder? Var mı bugün bunu idare edebilecek bir orospu çocuğu? Yok değil mi? E şimdi size söyleyeyim, bunun daha büyüğünü bir misal vereceğim. Dünya kimin abi? Allah'ın değil mi? E dünyayı kirletmeye bu orospu çocuklarını Allah bizden daha net görmüyor mu? Görüyor. E amına koyayım bunları niye öldürmüyor yani, anladın mı? Niye öldürmüyorsun baba? Senin için sinek ya. Sinek baba, öldür gitsin bu amına koyduğumun çocuklarını. Kirletmesinler bu dünyayı ya. İşte Allah buna müsaade ettiği için biz Allah'a sitem ediyoruz. Anladın mı? Ya? Ne diyeyim baba, ne diyeyim. Harbiden var ya, harbiden Allah'a da var ya böyle. Ya bittim biteceğim abi. Böyle artık burama kadar geldi. Yok abi yok ya. Göz göre göre gezegeni orospu çocuklarına teslim etmiş. Biz de tutmuş bu kadar sağlam gerizekalının arasına koymuş. E bunlarla birlikte yaşayacaksın. Ya baba yaşayaman yaşayaman. Kerhaneye bir tane namuslu kadını koy. Ya kendini öldürür ya. Ya etrafını komple öldürür ya kendini öldürür ya. Bunun başka izahı yok ya. İşte şu anki durumumuz bu. Ya bu orospu çocukları gibi olacaksın, ya geri zekalı olacaksın, ya da kafayı yiyeceksin amına koyayım. Başka çaren ihtimalin yok yani ha. Peygamberlik sabrı bile verse sana gene kurtarmaz ha. Ya? Dünya var oldu var olalı bu kadar orospu çocukluğunu ilk defa tayin oluyor. İlk defa şahit oluyor. Yok yani ha, gerçekten gerizekalı bunlar. Ya yeri geliyor diyorsun ki amına kodumun yerinde lan o İsrail'in ben gözünü seveyim bunlara bu GDO'yu dayadığı için. Lan inşallah o GDO'nun içine böyle var ya öyle bir madde enjekte ederler ki ve yiyen direkt trans olsun. Direkt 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 böyle gay falan falan değil değil baba, direkt travesti olsun, otobana gitsin. Acıyanın avradını sikeyim. Ya? Uf. Bak hele ya, memleketin haline bak ya. Memleketin hale getirdiler bak ya. Avradınızı sikim sizin lan atalar, kral gibi insanlar. Bu memleketin her bir karışını kurtarmak için, korumak için neler çekmişler neler, ne mücadeleler, ne savaşlar vermişler. Sen tut amına kodumu çocuğu böyle bir ülkede orospu çocuğu ol ya. 50 tane şık varken dürüstlük, adamlık, say baba say, sen tut orospu çocuğu olmayı ısrarla amına koyayım. Böyle üstüne yarrağın üstüne atlarmış gibi atla amına koyayım. Böyle gırtlağına kadar götten yukarıya doğru al. Ondan sonra da tamamı git başkalarını kötüle.
Ya adaletini sikim dünyaya, adaletini sikim dünya. Ben maksimum bak bir yıl veriyorum. Bir yıl. Bak buradan herkese söylüyorum. Bir yıl içerisinde, bir yıl içerisinde ilahi adalet tecelli etmezse, o Allah yarattı, affedersin dünyaya yolladığı piçlerini temizlemezse ben o Allah'a daha bir dümdüz giderim. Kimse kusura bakmasın abi. Bir daha ne taparım, ne ibadet ederim, ne umut bağlarım. Yok abi. Maksimum bir sene abi. Bak maksimum bir sene söylüyorum size. Benden bu kadar abi. Hayırdır amına koyayım. Peygamber miyiz biz ya? Yeter baba yeter. Yeter baba yeter. Kendisi gelsin insanlık sıfatlarıyla, tamam mı? Böyle Allah'lık sıfatlarını bir kenara bıraksın. Kendisi gelsin bizim gibi insan olarak bu dünyada bu orospu çocukları yaşasın. Farkındalığı olarak ha, böyle bir mal olarak değil yani. Aynı benim tarzımda aynen. Namusuma dinime bir gün sonra dünyayı yerle bir etmezse ben hiçbir şey bilmiyorum ya. Bak namusuma dinime diyorum ya. Diyecek bu amına kodumun piçlerini diyecek ben niye yarattım diyecek ya. Yerle bir eder gider ya. E şu an niye etmiyor? E çünkü ona zararı yok. Yukarıda keyfine bakıyor. Olan bizim gibi aradaki gariban insanlara oluyor. Aradaki insanlara oluyor. E yazık günah değil mi baba bize ya? E yazık günah değil mi baba ya? Yok baba yok. Dediğim şekil. Bir sene baba. Bir sene içerisinde ilahi adalet tecelli ederse, nerede ne kadar orospu çocuğu varsa anaları toplu bir halde sikilirse ben o zaman abi ciğerim ferahlar. Onun dışında abi ben onu da dövsem, diğerini de dövsem, şunu da ya yüzlerce kavgam oldu, binlercesi olsa ne yazar? Ben size daha önce de söyledim. Ya Türkiye'de 1000 tane diyelim ki orospunun çocuğu var böyle katıksız değil mi? Lan 1000 taneyi dövmek gibi ihtimalin var mı? Yok değil. Ya diyelim ki dövdün amına koyayım, çıktın dedin ki böyle böyle, ona rağmen çıkarlar seni küçümserler. Evet ve narsist kendini vermiş. Lan senin ben avradını sikim ya. Seni dünyaya getiren o ananın babanın amına koyayım ya. Avradını siktiğimin çocuğu. Ya. Bir mahalleye bir gün gittim. İnsanların orospu çocuğunun olduğunu var ya, orada değil binlerce olayı da çözdüm. O yüzden daha başına gelmişim. Bir mahalleye gittim. Bir tane adam vardı böyle tamam mı? Psikopat, manyak, yarı içeride yarı dışarıda falan filan. Abi içiyordu içiyordu, milletin ne Allah'ını bırakıyordu, ne avradını, ne karısını, ne çocuğunu. Hepsini böyle sikiyordu amına koyayım. Hepsini sikiyordu. Ben diyordum bunlara bakıyordum böyle tamam mı? Hepsi böyle kör sağır dilsiz. Ulan oğlum avradınızı sikiyor lan. Amına koyduğumun topları. Bir tanesi çıkıp da en ufak bir şey versenize. Tepki yok. En son ihale bana kaldı. Bak en son ihale bana kaldı, tamam mı? Gittiler bunu benimle kötü ettiler falan filan, tamam mı? Ayıktırdım bunu. Oğlum bak akıllı ol. Bak benimle uğraşma. Bak bana bulaşma. Git kim ne yapıyorsan yap. Anlamadı baba. Anlamayınca da nefsi müdafaa olarak bunu sikmek zorunda kaldı. Ben bunu siktikten sonra tamam mı? O analarını bacılarını buna düzdürenler var ya. Çıkıp da benim gibi kralın değerini bileceklerine onlar da ekstradan horozlanmaya başladı. Onları da ekstradan sikmek zorunda kaldım. E şimdi dünya böyle işte. Dünyanın komplesi böyle. Dünyada mesela tamam mı? Nerede ne kadar mağdur var, tamam mı? Nerede ne kadar bunları mağdur eden var. Git o mağdur ettikleri var ya o kişileri. Onların analarını sik, o mağdur olanlar ne yapar biliyor musun? 2 gün sonra sana gelir horozluk yapar. Sen kendini şöyle sanıyorsun, böyle sanıyorsun, narsistlik bilmem ne. Lan narsist senin ananı siksin, orospu çocuğu. Narsist senin bacını siksin, kahpenin oğlu. Adam senin avradını götten sikiyor, ananı bacını domaltıp sikiyor, gıkın çıkmıyor. Ben gidip de o adamı amına koyayım hallediyorum. Sen gelip de amına koyayım bana horozlanıyorsan sen Allah tövbe yarabbim, sen orospunun sıçtığısın ya, başka bunun izahı yok ya. Bir de ağızlarına dolamışlar bir narsistlik kelimesi. Narsist nerede ne kadar narsist varsa sizin bacınızı siksin. Anladın mı? Heh.
Vay kodumun toplarına bak ya. Lan evdeki analarını gangbang yapsalar gitse içeriye tamam böyle bir bakacak 5 kişi araya almış böyle sandviç yapıyor. Vereceği tepki ne biliyor musun? Anne sen burada ne yapıyorsun falan, annesi diyecek. Oğlum sen bilmiyorsun işte biz yapıyoruz ama troll ne yapıyor? Ha be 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 tamam devam edin devam edin diyecek. Siz devam edin ben gideyim Bilge Adam Reis'e negatif yorum yapayım, çuamır yapayım. Şu adamlar da böyle tam araya almışlar ya karıyı, böyle bakacaklar bu salağa. Amına kodumun malı diyecekler. Dünyada ne salaklar var diyecekler ya. İşte bunların durumu kısacası bu. Yani Bilge Adam Reis'e gelip de ve ezikliğini ifşalarcasına yorum yapan salakların temsili hali bu. Okey? Heh.